Hiçbir evlat baba ve annenin malı değil. Maalesef şarkın, doğunun bakış açısı bu. Yüzyıllar böyle yoğruldu, hemen kurtulamaz. Size bir biblo gibi davrandığını düşünün. İstediği yere koyar, istediği yerden indirir, isterse de camdan aşağı atar, tuzla buz eder. Kim soracak ki? Utanmazca bir de döner, malım değil mi der. Evet, kızını satar, başlık parasını koyar adını. Kızını istemediği birine verir. Yani öz evladının ömrüne kasteder, zerre kadar da sorumluluk duymaz. Ana baba hakkı diye başlık açmışlar. Oysa Kur'an bu anlamda ana baba hakkı diye bir haktan söz etmez. Hak ve sorumluluk karşılıklı çünkü. Evlat hakkından söz eden hiçbir dini kitap okudunuz mu, duydunuz mu, gördünüz mü? Bir tane bana getirebilir misiniz? Çocuk sahibi. Benim evlatlarım da benim malım değil, ben de babamın ve annemin malı değil. Bağımsız bir kişiliğim, şahsiyetim var. Benim iradem bana verilmiş, anne babama değil. Evladımın iradesi de ona verilmiş, bana değil. O iradesini, aklını, vicdanını, bilincini bana kiralamak zorunda falan değil. Kiralamamak zorunda asıl. Niye? Bağımsız bir şahsiyet ve Allah herkesi kendinden soracak. Kur'an'da anne babaya ihsan ile muamele emredilir. Yani iyi muamele. Ve teşekkür edilmesi emredilir. Ama itaat etme emredilmez. Hatta itaat etme emri hiç yok ama itaat etme, etmeme emri birkaç yerde var. Eğer sana şunu şunu emrederlerse onlara itaat etme. Ömründe bir tane çocuğunu şefkatle kucaklamamış babalar tanıyor. Bağrına basmamış babalar tanıyor. Nasıl bir şeydir bu? Aileyi bir firavun devletine çevirip babayı da firavun konumuna koymak. Ve buna da din demek. Bu kimin dini? Allah'ın dini değil. Adalet herkes için geçerli. Hak ve sorumluluklar eşittir. Evladın anne ve babasına karşı hakkı varsa sorumluluğu da var. Anne babanın da evladına karşı sorumluluğu da var, hakkı da var.